Çiftlik Sevdam kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur. Efendim ben Sevda, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Hayat nasıl? Herkesin o C E O'luk, C E O'luk halleri nasıl gidiyor? C E O gibi hissediyor muyuz? Kendi hayatlarımızın C E O'suyuz demiştim. C E O'su olmalıyız aslında demiştim bildiğimiz gibi. Geçtiğimiz hafta e, sizlerle şöyle dışarıdan bir çekim yapmıştık. Ay tutulmasını izlemiştik hep birlikte. E, umarım ay tutulması sırasında işte o hafta e, herkes çok az etkilenmiştir bu tutulmadan. E, işte benim böyle baş ağrılarım oldu, biraz böyle uyku problemleri yaşadım falan o dönemle ilgili olarak ama e, geçti gitti elbette ki. E, her şey çok güzel. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Yepyeni bilgilerle, sağlığımızla ilgili, evimizle ilgili, e, bitkilerimizle ilgili harika ama harika bir haftaya giriş yapacağız şimdi hep birlikte. Ama ne zaman? Az sonra. on beş Eylül Pazartesi, on altı Eylül Salı küçülen ay vücudumuzda göğsümüz, kaburgalarımız, akciğerlerimiz, karaciğerimiz, yemek borumuz, midemiz, safra kesemiz, pankreasımız ve koltuk altlarımız hassas hale gelecek olan organlarımız. Bu nedenle bakım ve tedavilerine yönelmek son derece önemli olacak. Saydığım organlar haricinde kalan diğer organlarımız için eğer ameliyat tarihini kendiniz belirleme şansınız var ise son derece ideal günlerdeyiz. Fazla kilolardan kurtulmak için desteklendiğimiz günler aralıklı oruç, oruç, detoksa müthiş faydalı olacak. Kilo kaybının çok daha hızlı yaşanabileceği günler olacaktır. Aşı enjeksiyon içeren uygulamalar için de yine son derece güzel günlerdeyiz. Buna botoks, dolgu, işte dövme gibi işlemler de dahil. Saç ektirmek isteyenler, diş tedavisi ihtiyacı olanlar bu günleri kaçırmamalı diyorum. Manikür, pedikür, kalıcı oje, protez tırnak veya jel tırnak içinse uygun günlerde değiliz maalesef. Saçımızı boyamıyor ve de kesim yaptırmıyoruz. Epilasyon ağda içinde yine hiç uygun günler değil. Yüzünüze peeling, selülit içinse soğuk duş ve de fırça masajının etkili olacağı günlerdeyiz. Evcil dostlarınızın da yine aşılarını veya kısırlaştırma gibi, e, operasyonlarını yaptırmak için harika günler. Ev ve mutfak işlerinde mayalı hamur işlerinin çok daha iyi kabaracağı, yoğurt gibi işlerin harika harika olacağı günlerdeyiz. Çamaşır yıkamak lekelerin çok daha iyi temizlenmesini daha az deterjanla sağlayacaktır. Ütü son derece kolay bitecektir. Evin genel temizliğini yapabilirsiniz ama Islak temizlik mobilya ve de parkelerinize zarar verecektir uzun vadede. O yüzden lütfen dikkatinize. Evcil dostların kumlarını ya da yaşam alanlarını temizlemek için uygun günler değil. Evde de yine küf temizliğiyle falan hiç uğraşmayın derim. Boya, duvar kağıdı kaplama gibi işler için de lütfen bir süre daha bekleyeceğiz. E, turşu, sirke, reçel, komposto, salça, konserve yapımı için de yine uygun günlerde değiliz. Bahçe işlerine gelecek olursak çit taş döşemiyoruz. Yabani otları temizleyebilir, çapalama yapabilirsiniz. Özellikle yapraklı bitkilerinize gübre verebilirsiniz. Hatta mümkünse yaprak gübrelemesinden çok daha mutlu olacaklardır. E, genel olarak bitkilerimizin özellikle evde, balkonda, saksıda baktığımız bitkilerin sulanma günlerindeyiz efendim. Kompost yapabilir, çimleri kesebilir, budama yapabilirsiniz. Yapraklı bitkilerin ekim ve dikimleri için ideal günlerdeyiz. Ama mümkünse hasat yapmamak gerekiyor. Bitkilerden çelik sürgün alabilirsiniz ama saksı, toprak değişimi ve de nakil yapmıyoruz. on yedi Eylül Çarşamba, on sekiz Eylül Perşembe, on dokuz Eylül Cuma küçülen ay. Şimdi vücudumuzda sırtımız, kalbimiz, damarlarımız, dolaşım sistemimiz, kan basıncımız, midemiz, diyaframımız, batın bölgemiz ve saçlarımız hassas hale gelecekleri için bakım ve tedavilerine çok daha fazla özen göstermemiz gerekiyor. Tansiyon hastalarının iki kat daha fazla dikkat etmesi gereken günler. Kalp çarpıntısı, uykusuzluk yaşanması ihtimaline göre hareket etmek son derece önemli. Su tüketiminizi biraz arttırmamız gereken günlerdeyiz. Oruç ya da aralıklı oruçla e, vücudumuza böyle birazcık nefes aldırmak mümkün. Selülit için soğuk duş, fırça masajı, siyah nokta ve sivilceler için peelingin etkili olacağı günler. Saçımızı boyamıyoruz ama güçlü ve gür saç isteyenlerin saçlarını mutlaka böyle azıcık da olsa kestirmesi gereken günlerdeyiz. Epilasyon ve ağda için uygun günlerde değiliz. Nasır tedavisi için harika günler. Manikür, pedikür için de yine uygun günlerdeyiz. Bahçe işlerinde çit taş döşemiyoruz. Meyveli bitki ve ağaçlarınızın gübrelemelerini yapabilirsiniz. Bahçe aleti temizliği böyle çok kısa sürecektir. Kir pas aletlerden çok daha çabuk çözünecektir. Şifasından faydalandığınız bitkilerin toplanması ve kurutulması için harika günler. Yine meyveleri de kurutmak için son derece uygun günler. Meyve ağaç ve bitkilerinizde budama yapabilirsiniz. Çim ekmiyor, saksı toprak değişimi yapmıyoruz. Kök bitkilerinizin ekimlerini yapabilirsiniz. Bugünlerde ev ve mutfak işlerinde boya ve duvar kağıdı kaplamak dışında aklınıza artık her ne iş geliyorsa aydan tam destek aldığımız günlerdeyiz. Bilginize lütfen. yirmi Eylül Cumartesi, yirmi bir Eylül Pazar küçülen ay.
Sağlık, bakım bilgilerimiz e, bu hafta sonu için şu şekilde olacak. Sinir sistemimiz, metabolizmamız, sindirim sistemimiz, pankreasımız, dalağımız, apandisimiz, karın bölgemiz ve bağırsaklarımız etki altında kalacakları için bakım ve tedavilerine özen göstermemiz gereken günler. Yani işte örnek vermek gerekecek olursak e, kabızlığa yol açmamak için böyle daha lifli gıdalar tüketmeliyiz gibi gibi. E, selülitle savaşmak için e, fırça masajları ve soğuk duşun etkili olduğu günler. Oruç ya da aralıklı oruç son derece olumlu etkiler yaratacaktır. Yüzünüze uygulayacağınız peeling, sivilce ve siyah noktalardan hızlıca kurtulmanızı sağlayacaktır. Saçlarımızı boyamıyoruz. Epilasyon ağda yaptırmıyoruz. Nasır tedavisi için harika günlerdeyiz. Manikür pedikürse yaptırabilirsiniz. Yine aynı şekilde dövme de yaptırabilirsiniz ve geldik hafta sonunda bağda bahçede diyeceksiniz ki işler nasıl olacak Sevda Hanım? Şöyle ki çit taş döşeyebilirsiniz, yabani ot temizliği yapabilirsiniz, her tür bitki ve ağacın gübrelemesini yapabilirsiniz. Bahçe aletlerinizin temizliğini yapabilir, patates ekebilir, kompost oluşturabilirsiniz. Ağaçları değil ama bitkilerde budama yapabilirsiniz. Şaşırtma yapmıyoruz mümkünse. Kök bitkilerini ekip dikebilirsiniz. Saksı toprak değişimi yapabilirsiniz. Ve artık işte hani böyle beklenen mi diyeyim, artık istemediğiniz mi diyeyim, artık hani işin o kısmını ben çok fazla bilemeyeceğim ama gelelim mutfak işlerine. Hazırsanız başlıyorum efendim. Boya duvar kağıdı yapabilirsiniz. Fırça çok daha kolay kayacaktır. Çok daha az boyayla daha fazla alan boyayacaksınız. Ütü çok daha hızlı bitecektir. Elektronik alet temizliği yaparsanız toz, kir çok daha geç geri gelecektir. Kireç çözme, cam temizliği, evin genel temizliği, kafes kümes temizliği, deri eşyaların bakımı, çamaşır yıkamak için şahane ötesi günlerdeyiz. Toz, kir, pas, kireç çok çok daha geç geri gelir ve de yaptığınız temizlik daha uzun süre dayanacağı için size ve de sevdiklerinize daha fazla zaman kazandırır. Yavaş olgunlaşan peynir yapmıyoruz ama turşu sirke yapımı için harika günlerdeyiz e, diyorum ve de bu haftanın da burada bu şekilde sonuna gelmiş bulunuyoruz. Efendim şimdi e, böyle ben sürekli dediğim gibi evin içerisinde bitki bakımıyla böyle haşır neşirim, son bir buçuk aydır bir takım zararlılar vesaire bayağı bir şey verdiler, zarar verdiler bitkilere ama toparlanıyorlar. Havaların da serinlemesi, artık o gece gündüz farklarının aralarda birazcık daha fazla oluşması bitkilerin şöyle birazcık dikilmesine, birazcık canlanmasına ve o zararlıların etkilerini daha hızlı bir şekilde atlatmalarına sebep olmaya başladı. Dolayısıyla da ben mutlu, onlar mutlu, daha doğrusu şöyle, onlar mutlu, ben mutlu vaziyetinde hep beraber yaşayıp gidiyoruz. Yani bende haberler bu şekilde. Elbette evimle ilgili böyle daha e, zihni sinir projeleri geliştirmeye başladım kafamda. Hayırlısı olsun. Bu arada benimki bir hastalıkmış. O hastalığımın Adını buldum ama bunu sizlerle daha sonra paylaşacağım. Gerçekten bu bir rahatsızlıkmış. Yani rahatsızlık demeyelim. Bu bir trend belki bir şekilde. Aslında trend, ben rahatsızlık diyorum ama o trende ayak uyduran insanlar var veya ihtiyaç duyan insanlar var. Hepsini ama hepsini paylaşacağım ama ilerideki videolarımızda olacak. O yüzden bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız diyorum. Önümüzdeki hafta sağlığım yine el verecek olursa sizlerle tam olarak şuralarda bir yerlerde buluşabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın, yeşil kalmayı unutmayın efendim.